Şimdi ekrandaki görsele iyi bak. Mavinin dışında kırmızı mı yoksa kırmızının dışında mavi mi gördün? İlk anda hangi halka sana doğru diye hissettirdi? Çünkü bak, bu bir test değil, bir bilinçaltı açığa çıkartma anı. Seçimini yap ve sakın değiştirme. Çünkü ilk gördüğün şey bilinçaltının çıplak hali. Sonradan düşündüğün her şey sadece zihninin bahane üretme çabasıdır. O yüzden kendine dürüst ol. Ne gördüysen o. Şimdi seçtiysen asıl sürpriz kısma geliyorum. O seçmediğin renk var ya, işte onun enerjisi de hayatında değer verdiğin bir kişiyi anlatacak sana. Videonun sonunda o kişiyle yapacağın küçük bir testten bahsedeceğim. Bu gerçekten güçlü bir şey. Dikkatle devam et sonuna kadar. İlk ne gördüğünü yorumlara yazmayı unutma ve videoyu beğendiysen ve abone olduysan şimdi derin analizlere başlıyorum. Mavinin dışında kırmızı gördüysen bu aslında senin içsel çalışma biçiminin bir aynası. Senin merkezinde her zaman bir mavi var. Yani sakinlik, berraklık, düşünme, mantık, duyguyu önce kalbinde tartma hali. Bu yüzden seni yüzeysel görenler çoğu zaman yanılır. Çünkü senin içindeki dünya dışarıdan göründüğünden çok çok daha derin ve hassastır. Bir konu ya da bir insan hakkında karar vermeden önce o konuyu içinden en ince ayrıntısına kadar analiz edersin. Sen bir şeyin nasıl hissettirdiğine bakarsın. Bu kişi, bu iş, bu şehir bana iyi gelir mi diye sorarsın. Bu güzel bir özelliktir ama aynı zamanda seni belirli döngülere sokar. Çünkü sen çoğu zaman önce gözlemler, sabreder ve beklersin. Ve bu süreç uzadıkça içindeki o mavi, yani o sakin olan yavaş yavaş kırmızıya dönüşmeye başlar. İşte o kırmızı dış halka tam da bunu anlatır. Sen dış dünyada bir anda aktifleşen, bir anda karar veren, bazen ani bitişler yapan, bazen çok ani bir yön değiştiren birine dönüşebilirsin. Bu dışarıdan bakıldığında sert bir karar gibi görünür ama aslında o kararın kökleri çok daha önceye dayanmakta. Sen bir şeyi bitirdiğinde insanlar neden birdenbire diye sorar ama sen bilirsin ki o karar aslında aylarca, yıllarca içten içe olmuştur. İçindeki o mavi, yani huzurun bozulduğunda kırmızı seni korumaya geçer. Bu senin savunma mekanizmandır ve bu mekanizma genelde çok işe yarar ama uzun vadede seni yorabilir, yalnızlaştırabilir ve daha önemlisi yıpratabilir. İş hayatında bu durum şöyle çalışır. Sen bir proje ya da iş ortamında önce uyum sağlamaya çalışırsın.
Kimseyi kırmamaya, kimseye yük olmamaya, kimsenin dikkatini çekmemeye çalışırsın. Yani önce o mavi devrededir. Ama zamanla işin içinde haksızlıklar, yanlış anlaşılmalar, gereksiz yüklenmeler olduğunda içindeki mavi sana fısıldar. Bu senin enerjini tüketiyor. Bu noktada iki ihtimal vardır. Ya bir süre daha sabredersin ya da kırmızı halka bir anda devreye girer. Yeni bir işe geçersin, yeni bir düzen kurarsın, yeni bir yol çizersin. İnsanlar yine neden bir anda der ama sen gerçeği bilirsin. Birikmiş duyguların sonucudur bu. O yüzden önümüzdeki dönemde yapman gereken en önemli şey biriktirmeyi erken fark etmek. İşle ilgili küçük sınırlar çizmek. Bunu şu an yapmak istemiyorum diyebilmek ya da bu bana iyi gelmiyor demek. Bu cümleler seni büyük patlamalardan korur ve hayatını çok çok daha dengeli hale getirir. İlişkilerde daha da ilginç bir dinamik var. Sen değer verdiğin insana karşı aşırı anlayışlı, sakin, sabırlı olursun. Çok hızlı yargılamazsın. Hemen vazgeçmezsin. Ama aynı zamanda hislerini hemen söyleyemediğin için karşı taraf bazen seni yanlış okuyabilir. Sen içinden duygularını büyütürken karşı taraf senin aslında ne hissettiğini anlamaz. Bu yüzden zaman zaman ben aslında böyle hissetmemiştim, keşke bunu daha önce söyleseydim dediğin anlar olmuştur, değil mi? İşte bu yüzden senin için en önemli tavsiye şu. Duygularını küçük parçalara bölerek ifade et. Şu an bu durum beni rahatsız etti demek seni büyük kırılmalardan korur. Bu senin kaderin olmak zorunda değil. Sen bu döngüyü fark ettiğinde dönüştürebilirsin ve dönüşebilirsin. Bu arada tam burada videonun tam ortasında sana şunu hatırlatmak istiyorum çünkü çok önemli. Eğer ben kendime özel doğum haritam ve isim sayı enerjime göre tamamen kişisel bir analiz istiyorum diyorsan katıldan üye ol kısmından özel üye olabilirsin. Şu an onlarca kişi bu şekilde üye olup danışıyorlar. Özel üye olduğunda bana D M'den ismini, daha doğrusu yorumlardan ismini, doğum tarihini, doğum saatini ve en çok merak ettiğin konuyu yazıyorsun. Ben de bunu astroloji, numeroloji ve psikolojik altyapıyı bir araya getirip sadece sana özel bir analiz yapacağım. Ve üyeliğin devam ettiği sürece istediğin zaman yazıp sorabiliyorsun. Şimdi analizimize devam edelim. Uzun vadede seni bekleyen en önemli dönüşüm alanı şu. Hayat sana daha net ve erken karar verme öğretisini getiriyor. Artık sabır süren daha kısa olacak. İçindeki mavi alan daha güçlü olacak ama kırmızı sadece gerektiğinde devreye girecek. Yani eskisi kadar biriktirip patlayan değil, daha kontrollü, daha olgun bir enerjiye hareket eden birine dönüşeceksin. Bu çok kıymetli. Bu videodan sonra kendine şu soruyu sor. Beni en çok yoran döngü hangisi? Çünkü o döngüyü kırdığın an hayatın bambaşka bir seviyeye çıkacak. Şimdi gelelim diğer seçeneğe. Eğer kırmızının dışında mavi gördüysen şimdi dikkatle dinle. Senin enerjin tamamen farklı bir şekilde çalışıyor. Senin merkezinde kırmızı var. Bu şu demek. Sen hayata tutkuyla bağlanan birisin. Bir şey istediğinde gerçekten isteyen, bir ilişkiye girdiğinde gerçekten bağlanan, bir işe başladığında gerçekten kendini adayan birisin. Senin içinde her zaman bir motor çalışır. Bu motor seni güçlü yapar, dirayetli yapar, dayanıklı yapar. Ama bu motorun bir dezavantajı var. Sen çok hızlı motive olursun ama aynı hızda yorulabilirsin. Kırmızının dışında mavi gördüysen dışarıya verdiğin görüntü merak uyandırıcıdır. İnsanlar seni sakin, kontrollü, dengeli biri olarak görür. Hatta bazıları seni duygusuz bile sanabilir. Ama içeride fırtınalar kopar. İçinde öyle büyük bir ateş vardır ki bunu her zaman göstermezsin. Bu yüzden senin ilişkilerindeki temel döngü şudur. Sen karşındakine çok değer verirsin ama hislerini tam açmadığın için karşı taraf senin bağlanma seviyeni tam olarak anlayamaz. Sen içeriden yanarsın ama dışarıdan çok soğukkanlı görünürsün. Bu da yanlış anlaşılmalara neden olur. İş hayatında ise şu döngü çok belirgindir. Sana bir görev verildiğinde önce bunu yaparım dersin, sorumluluk almaya çok açıksın. Ama bir süre sonra o görevler birikir, birikir ve sen fark etmeden duygusal olarak yıpranırsın. Çünkü herkes senin güçlü olduğunu bildiği için ekstra yük getirmeye devam ederler. Fakat kimse acaba gerçekten iyi mi diye sormaz. Çünkü sen dışarıda her zaman mavi görünürsün. Güçlü, dengeli, sakin. İşte bu noktada içindeki kırmızı bağırır. Ben yoruldum der. Bu yüzden sana vereceğim en temel tavsiye şu. Artık sınır koymayı öğren. Ben bunu şu an yapamayacağım cümlesi senin hayatının anahtarıdır. Eğer bunu söylemezsen bir süre sonra tükenmişlik, motivasyon düşüklüğü, hiçbir şey yapmak istememe hali ortaya çıkacaktır. Bunu sen de çok iyi biliyorsun aslında. Çünkü hayatında böyle dönemler oldu. Çok çalıştın, çok verdin, çok koştun ama kimse seni anlamadı. İşte bu videonun sana en büyük hediyesi şu olsun. Artık kendi kırmızı merkezini korumayı öğren.
Çünkü senin enerjin çok güçlü ama bu gücü doğru yerde kullanırsan hayatını üç kat hızla değiştirebilirsin. İlişkilerde ise karşındaki insana hislerini biraz daha açık göstermen gerekir. Sessizce sevmek yetmez. Bazen küçük bir cümle bile çok şeyi değiştirir. Sen benim için önemlisin. Bu cümleyi söylemek zorunda değilsin ama duygunu göstermeyi öğrenirsen ilişkilerin daha dengeli olur. Çünkü sen sevdiğinle sevdiğini gerçekten seviyorsun ama bunu sakladığın için karşındaki insan seni yanlış okuyabiliyor. Yani sen bağlanıyorsun ama görünürde bağlanmıyormuş gibi duruyorsun. İşte bu da seni yoran şeyler. Şimdi gelelim videonun başındaki sürprize. Az önce söylediğim gibi seçmediğin renk vardı ya hani. İşte o renk sana hayatında değer verdiğin bir kişiyi işaret ediyordu. Şimdi senden tek bir şey istiyorum, bunu mutlaka yap. Bu videoyu o kişiye gönder ama sakın seçtiğin rengi söyleme. Sadece bu videoyu izle ve ilk hangi halkayı gördüysen onu bana yaz de. O da renk seçsin. O sana hangi rengi seçtiğini söylediğinde bu videonun o kısmını ona dinlet. Seninki ayrı, onunki ayrı. Sonra aranızda konuşun. Bu iki enerji nasıl bir uyum içinde? Birbirini tamamlıyor mu yoksa birbirini dengeliyor mu? İşte o zaman göreceksin. Çok şaşırtıcı bir sonuç çıkacak. Aklına gelen başkalarına da gönderebilirsin bunu. Şimdi videoyu beğen, seçimini yorumlara yaz ve eğer daha derin kişisel analizler istiyorsan katıldan üye olmayı unutma. Çünkü bu videodan sonra hayatındaki renkler çok daha anlam kazanmaya başlayacak. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Bir dahaki analizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.